Excel dersine hoş geldiniz. Bugünkü göreceğimiz işlem eğer işlevi olacaktır. Eğer işlevi Excel'in çok eskiden beri kullanıldığı, çok sıklıkla kullanıldığı, oldukça yıllardan beri süregelen ve kullanımı oldukça yüksek olan işlevlerden bir tanesi. Bu işlevi örnek üzerinde göstermek gerekirse şöyle bir örneğimiz var. Öğrenim durumuna göre üniversite mezunu olanlara %10 prim verilecek. Değilse de herhangi bir prim verilmeyecek. Buna göre buradan ek ücret ya da ek ya da prim diyelim biz buna. Kısaca prim de diyebiliriz. Evet, buradan primleri hesaplayabiliriz. Peki hemen başlayalım. Eşittir eğer işlevi. Mantıksal sınamamız daha sonra doğruysa yaz, yanlışsa yaz. Yani toplam 3 parametreden oluşuyor. Fx bağımsız değişken penceresinden de bunu rahatla görebiliriz. Bunu neye göre yapacağız? Öğrenim durumu. Öğrenim durumu eşittir. Neye göre? Üniversite. Şimdi bunun için gidip ne diyeceğiz? C2 buraya elle tırnak içerisinde tabi yazmamız lazım. Üniversite yazabiliriz. Bu şekilde yazabiliriz ama hata yaparız şeklinde düşünüyorsak gidip tablodaki üniversite bilgisinin hücresinin herhangi birine tıklayıp bunu F4'te sabitlersem, çünkü aşağı doğru çektiğimiz zaman hücre değişmemesi için sabitlersek böyle de olur. Burada bir hesaplama olacaktır. Bu hesaplamaya göre, evet, bu hesaplamaya göre maaşın %10'u hesaplamasını istiyor bizden. D3 yıldız 10 yüzde dememiz gerekiyor. Bir sonraki derse herhangi bir şey yazmasını istemiyorsak tire yazıp bırakabiliriz. Tamam dediğimizde evet, bakın buradaki değeri hesapladığını görüyoruz. Evet, yazı tipini değiştirmek suretiyle evet, bunu da görmüş oluruz. Bunu aşağı doğru çoğalttığımız zaman evet, bakın lise mezunu olanların herhangi bir hesaplama yapılmadığı, sadece üniversite yazan, öğrenim durumu üniversite yazan satırların karşısında değerleri yazdığını görüyoruz. Genel toplamı almak için şöyle bir yöntem de uygulayabiliriz. Buraya gelip eşittir topla deyip hücreleri toplanacak olan hücrelerin üzerine tarayıp bırakacağımız gibi, öyle yapacağımız gibi veya nasıl yapabiliriz? Başka yöntemler de var. Örneğin, evet, örneğin şöyle de yapabiliriz. Hızlı çözümleri kullanabiliriz. Maaşla prim üzerine tıklayıp sağ alt köşedeki hızlı çözümlere tıklayabilir. Ve buradan da bakın toplam başlığı altında sağ sütundaki toplamı tıklamak suretiyle bu şekilde toplamı da bulabiliriz. Kolaylıkla.
Yine başka bir tabloya baktığımız zaman burada da bizden şu istiyor. Cebimizde bulunan elimizdeki para ile alacağımız ürünleri kıyaslayarak alabilir alamaz şeklinde yorumlamasını istiyor. Örneğin elimde 245 lira varsa 120 liralık bir ürünü alabilir. Veya tam tersi 342 lira, örneğin 485 liralık elimde olan bir meblağ var ama 5 liralık bir şey almak istiyorum. 5 değerindeki bir ürün almak istiyorum. Dolayısıyla yetmeyeceğinden dolayı alamaz şeklinde bilgi ekrana yazmasını istiyoruz. Evet, bunun için yine ne yapıyoruz? Eğer, hatta şöyle yapalım. Önce yazı rengini değiştirelim. Eşittir eğer. Bağımsız değişken penceresi. Mantıksal sınamamız eğer elimdeki para C14 büyük eşittir. Tabi eşittir de kullanmamız lazım. Mantıklı çünkü eşit olabilir. 120 lira varsa 120 liralık bir şey alabilirim anlamında. C14 büyük eşittir D14 ise alabilir. Değilse alamaz diyeceğiz. Tamam dediğimizde ve bunu aşağı doğru çektiğimizde bakın alabilir alamaz. Bunu daha rahat görebilmek için koşul biçimlendirmede hücre kurallarını vurguladan içerdiği metne gidip örneğin alabilir olanları kırmızı değil koyu yeşil metinde yeşil vurgu yaparsak bunu çok daha rahat bir şekilde alabilir, görüntüleyebiliriz. Yine benzer şekilde seçimi bozmadan devam edebiliriz. İçerdiği metne gelip alamaz olan ifadeyi seçtiğimizde bunu da bakın kırmızı, açık kırmızı dolguyla biçimleyerek tabloda görmeyi çok daha görünümü kolaylaştırabiliriz. Evet, bu şekilde eğer işlevini daha farklı fonksiyonlarla, işlevlerle birlikte kullanabiliriz. Basit olarak bu kullanımı oldukça sıklıkla kullanılan kullanımlardan bir tanesi. Şarta bağlı olarak mantıksal sınamanın sağlanıp sağlanmaması durumuna göre her iki değişkenden bir tanesini getiren ya da yazdıran güzel bir işlev olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.